Evet. Taze dolmalık biberlerimizi kesiyoruz. İçini çıkartıyoruz böyle. Şöyle koyalım. Sonra bunu böyle koyuyoruz şuraya. Bunları da sonradan şöyle çıkaracağız ve doğrayacağız. Melemenlik yap yapmak için şöyle bir tabağa koyacağız. Şunu da şöyle kesiyoruz ki hem burasını da ziyan etmiyoruz. Melemenlik yapıyoruz. Böyle yap ki iç içe girsin. Buzlukta fazla yer kaplamasın. Bunu da ne yapıyoruz? Melemenlik. Evet. Burada ben bayağı bir hazırlamıştım. Evet. Bunu tekrar şöyle koyalım. Tekrar burasını tabak gibi böyle açıyoruz. İçinde biberi yaralamadan dikkat ediyoruz ve çekirdeğini çıkarıyoruz. Böyle çekirdeği komple çıkıyor. Bu da tamam. Sonra böyle iç içe koyacağız poşete. Buraya ne yapıyoruz? Hemen doğruyoruz ve melemenlik. Hiçbir şey ziyan etmiyoruz. Ziyan etmek çok günah. İsraf, ziyan ne derseniz artık. Burada bunu hafif kavuracağım. Üstüne domates doğrayacağım. Soğuduktan sonra onları da poşete koyacağım. Kışın çok rahat üstüne yumurta kırıp yiyeceğiz inşallah. Allah nasip ederse. Böyle çıkarıyoruz. Bunları hemen çok kolay çıkıyor böyle. Çok da güzel oluyor şekli. Gül gibi. Sonra burasını çıkarıyoruz. Tohumlarını. Evet. Bir tane daha oldu dolmamız. Bunu da hemen ne yapıyoruz? Menemen için doğruyoruz. Vakit kaybetmeden hepsi bir arada olsun istiyoruz. Ve Koyuyoruz. Orada kalmış bir tane, yakaladık onu. Şöyle çıkarıyoruz. Tamam. Şimdi poşeti, buzluk poşetini yanlış yaptım. Evet. <clears throat> Şöyle diziyoruz. Bu buzlukta donacak. İstediğiniz zaman çıkarıp hiç buzu çözülmesi, buzunun çözülmesini beklemiyoruz. Direkt içini doldurup ister soğuk suyla ister sıcak su üzerine döküp salçalı su nasıl isterseniz. Yememiz o zaman taptaze dalından koparılmış gibi oluyor. Şöyle yapalım. üç sıra yetiyor. Sonra pipetle havasını alıyoruz. Evet, aldık havasını. Salça alıyoruz. İşte bu kadar. Şimdi buraya yerleştireceğiz. Burada bir melemenlik kalmış. Onu da hemen doğruyoruz. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Bay bay. Allah'a emanet olun.